Evet dostlarım, bugün e, on bir Nisan Pazar. Arkadaşlar Sakarya'da e, bir haftadan beri güzel bir yağış var. Yükseklere kar yağdı. Buralarda gayet soğuk. Şimdi videomu fazla uzatmadan arkadaşlar, biliyorsunuz ilkbahar geliyor. Artık arılar dışarılara çıkacaklar. Su ihtiyaçlarını karşılayacaklar. Arımızda benim şöyle suluklarım var ama onlar pek hoşuma gitmiyor. Şöyle bir sistem yaptım bakın. Ee, ağacı arkadaşlar şu meşe tahtası. Bunu meşe tahtasını freze makinesiyle oydum. Bildiğiniz gibi e, şu damacana, sert damacana olması lazım arkadaşlar bu iş için. Şuraya bir plastik ekledim. E, frezeyle şuradan şöyle kanal açtım. Bunu düz de yapabilirsiniz ama bu şekilde zikzaklı, zikzaklı olduğunda daha çok e, su alıyor. Şimdi bu aynı arkadaşlar su sebilinde çalışma sisteminin aynısı. Bakın şimdi ben diyelim arılar geldi buradan su içiyor. Hatta enjektörle bakın çekeyim ben şöyle. Bakın görüyor musunuz? Su boşaldıkça e, yukarı hava gidiyor. Bakın. Bakın arkadaşlar suyu tamamlayınca otomatik kendisi zaten duracak. Şöyle şuraya kadar doluyor bakın yukarılara kadar. İnşallah bunu arılar da e, buraya konup su içerken böyle de bir video yapıp size şey yapacağım. Çekip göndereceğim inşallah. Böyle ufak bir bilgi vereyim dedim yapmak isteyen arkadaşlara. Arkadaşlar şunu bir plastik kestamit dediğimiz malzeme. Ee, onu tam damacanın ağzı şekilde oyuyorum. Oraya yerleştirdik. Ondan sonra şu delik tam ortaya kadar gidiyor. Orayı da oydum arkadaşlar. Hatta isterseniz şöyle bir çekeyim size. Şunu da üstten bağlayacağız ama şu an sadece video yapmak için. Şimdi ufaktan şöyle çekeyim size de göstereyim. Bismillah. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Şu şekilde bir kanal var. Şuradan su gidiyor arkadaşlar. Buranın şöyle düz olması e, suyun dışarı akıp gitmesi engelleyecektir. Onun için düz yapın. Bakın tekrar şöyle yakın bir çekim yapayım. Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle suyu alalım şuradan. Şöyle şuradaki su şu şekilde şöyle gidiyor. Arılarımız da inşallah sıcak havalarda temiz suyunu buradan karşılayacak. İnşallah arkadaşlar e, e, havalar açtığında e, kat atılacak yine kovanlarım var. İnşallah katlarını atacağım. Bunlarla ilgili güzel bir video da yapacağım. Bölmüş olduğum ana arılar var. E, yüzük yapmışlar. E, beşinci gün yüzükleri kestim. Üçer tane yüzük kaldı şu kovanlarımda. İnşallah onları da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Aslında onlardan ben e, büyük kovanlarda ana arı üretmesini daha çok hoşuma gidiyor. Daha çok süt basıyorlar. E, arılar daha büyük oluyor. Ama onlarda da her an bir ana kaybı yaşamayayım diye e, Haziran yaklaşıyor bizde, Haziran'da bal akım zamanı. Onun için orada ana arı üretiyorum. Herhangi bir ana arımız öldüğünde oradan onlara takviye yapacağız. Herkese hayırlı pazarlar diyorum. Allah'a emanet olun.